İstiklal Madalyası, Birinci Dünya Savaşı'ndan yeni ayrılan Osmanlı Devleti topraklarının işgaline karşı Mustafa Kemal Atatürk tarafından başlatılan Kurtuluş Savaşı'nda yararlılık gösteren kişi, kurum ve şehirlere verilen Türkiye Cumhuriyeti'nin en yüksek nişanıdır. İlk olarak bin dokuz yüz yirmi yılında çıkarılan altmış altı numaralı kanunda verilişi hakkında hükümlerin ortaya konduğu İstiklal Madalyası'nı bin dokuz yüz yirmi altı yılına kadar Türkiye Büyük Millet Meclisi verirken, daha sonra bu kanunda yapılan kimi değişikliklerle madalyayı verme görevi Milli Savunma Bakanlığı'na bırakılır. Kanunda tanımlandığı şekliyle İstiklal Madalyası, istiklal uğruna gerek cephede, gerekse cephe gerisinde mücadele ederek hamaset ve fedakarlık gösterenlere verilir. İstiklal Savaşı'nda yararlılıkları görülen sivil, asker ve Türkiye Büyük Millet Meclisi üyeleriyle şehit olanların kanuni mirasçılarına sunulan madalyanın kurdelesinde yer alan renkler, madalya sahibinin savaş sırasındaki görevini ortaya koyar. Cephede fiilen çarpışanlara kırmızı, Türkiye Büyük Millet Meclisi üyelerine yeşil, cephe gerisindekilere beyaz, hem Türkiye Büyük Millet Meclisi üyesi olup hem cephede yer alanlara kırmızı yeşil şeritli İstiklal Madalyası verilmiştir. Sağ göğüs üzerinde taşınması yasayla kayıt altına alınan madalyanın ön yüzünde doğan güneş içinde ilk meclis binası, dünya haritası, kanı resmi ve yirmi üç Nisan bin üç yüz otuz altı yazısı yer alır. Arka yüzünde ise ay yıldız içinde Türkiye haritası bulunur. P T T Türk İstiklalinin bu önemli simgesi için bin dokuz yüz altmış sekiz yılında bir anma pulu basarak İstiklal Madalyası'nı filateli tarihine taşır.